Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MODLU Minecraft oynayacağım. Elime ok alıp bazı canavarları öldüreceğim gece olunca. Golemlere özel yaptığım eve bir bakayım. Evet, hiç sıkıntı yok, öyle geziyor. Dışarı çıkması zaten imkansız, boyu yetmiyor. Al gel. Gel. Al gel dedim. Pro havuz yaptım şuraya. Bir tane videoda göstermiştim zaten. Burası da kuyumcu. Golem bakıyor. Yine bu oyun. Bunun içinde de golem var. Zarar vermeyeceğim şimdilik ama. Ses çok açık. Chest boş. Bu dolu ama işime yarayacak bir şey görmedim. Oo, bu da dolu. İşime yarayacak bir sürü şey var. Aa. Tam isabet.
Biraz yemek alacağım. Ay bu domuz eti. Almam ben bunu. Havuç 64 tane alayım. İnek etinden de. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Şimdi hayatta kalma moduna geleceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce odun keseyim biraz. Sonra yemek yerim. Yalnız kalp niye gözükmüyor? Siyah siyah şeyler var, neyse. Ay bu ok. Kılıçla da kesilmiyor. Aa, kesiliyor. Yani survival'da kesiliyordu, unutmuşum. Crafting yapacağım bunlardan. Crafting'den de istediğim her şeyi. Tamamdır, bakalım kaç tane? 8 tane odun toplamışım.
Ay, boş yere harcadım be. 8 tane crafting yapacağım. Ay yok, 8 tane yapmayayım. Fazla oluyor. Ne olur ne olmaz diye koydum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi şimdilik çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.